Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, bugün misafirlerime patlamış, renkli patlamış mısır yapacağım. Ve onlar da pembe panter ve şirin köpeğimiz var burada. Hadi başlayalım. Mikserimizi alalım. İşte mikserimiz burada. Çıkaralım önce kabını. Mısırımızı alalım şimdi. Evet, şimdi içine birazcık dökelim. Birazcık döküldü. Tuz da koyalım biraz içine. Şimdi de karıştıralım. Ay, patladı bir tanesi galiba. Ay! Şimdi de tavamıza koyalım. Bu mısırlar da renkli olacak. Şimdi de kapağımızı kapatalım hadi. Ocağa koyalım pişsin. Evet, ocağımızı da yakalım. Oh, mısırlarım da pişiyor. Mis gibi de kokuyorlar zaten. Evet, piştiler galiba. Oh, mısırlarımız da pişti, mis gibi kokuyorlar. Ve hangi renk oldular acaba bakalım. Tatam! Evet, turuncu mısırlarımızı şimdi misafirlerimize verelim. Bir de mor mısır pişireceğim şimdi. Ay. Al. Biraz döküldü ama neyse. Evet, şimdi de mor mısırlarımızı pişirelim. Birazcık da tuz ekleyelim şimdi. Kapağı kapatalım. Tekrar ocağımızı yakalım şimdi.
Aa, bu mısırlarımız da pişiyor galiba. Evet, bu mısırlarımız da pişti. Bakalım hangi renk oldular. Tada! Mor olmuşlar bunlar da. Evet, bunları da tabağımıza koyalım hemen. Biz mısır partimize devam ediyoruz. Görüşmek üzere.